Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım her zamanki gibi çok iyisinizdir demeye çalışıyorum şu an. Biliyorum kripto piyasasının gerçekten çöp gibi olduğunu. Sırf bu yüzden de zaten bugün özel bir bölüm hazırlayayım dedim. Piyasaya, haberlerine hiç dokunmayalım. Zaten küçük sıçramalar gelmesine rağmen çok fazla bir değişim yok. O yüzden sizlere Hüseyin arkadaşımızın sayesinde özenerek hazırladığım, istiyorsanız Metaverse'te gidip Eyfel Kulesi'ni, Mısır piramitlerini, özgürlük anıtını alabileceğiniz bir platformdan, projeden bahsetmek istiyorum. Tabii öncesinde benim 2-3 saatten daha fazla vererek hazırlayacağım bu bölümü bir saniyenizi alarak beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçiyoruz. Haydi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Metaverse çılgınlığı tüm hızıyla devam ediyor. İnsanlar daha öncesinden yüzüne bakmayacağımız resimlere milyonlarca dolar ödüyorlar. Ama bunun bir sonraki adımı, belki de çok da hızlı büyüyebilecek bir adımı, buradan arsa ve ev almak. Sadece online. Bakın birkaç örneğini vereyim sizlere. 450 bin dolar, 2 milyon doların üzerinde, 4 milyon doların üzerinde ve 100 milyon doların totalde üzerinde. Bu rakamlar sadece online bölgelere, plot dediğimiz arsalara, evlere verilen paralar. Ve bu sizi şaşırtmasın, İlerleyen zamanlarda tahminen çok daha büyüyerek devam edecek. Zaten bugünkü söyleyeceğim projede diğer alabileceğiniz her türlü alanın yanında cennetten yer de alabiliyorsunuz diye bir atıfta bulunmuş olalım Şener Şen'in Züğürt Ağa filmine. Ki o sahneyi de şurada bulabilirsiniz.
İşin doğrusu şudur. İşte bunun için biz bütün köylü öbür partiye oy verdik. Bu nedir? Tapu. Ne tapusu? Şık vermişler. Cennetten tapu.
Buna gülüyoruz ama Metaverse'te yakında cennet cehennemi kurarlarsa, ki öyle bir şey de olabilir, sadece dünya değil, onların da alımı satımı yapılacak, yani bir nevi bu da gerçek olabilir, yani şaka olmayabilir artık. Evet, projemiz arkadaşlar Next Earth projesi. Bunu dediğim gibi bir arkadaşımızın bana yazmasıyla, ben zaten araştırıyordum böyle şeyler yapanlar var mı diye. Onun da yazmasıyla biraz daha sıkılaştırdım o araştırmaları ve bir tane platform buldum. 2021 yılının Ağustos ayında açılmış ve hızlı bir büyüme yaşamış. Bu rakamları zaten beraber bakacağız. Dünyanın Google Earth görünümlü diyelim birebir replikası, kopyası ve buradan gidip dönüm dönüm, daha doğrusu kutu kutu yerler alabiliyorsunuz. Ki ben şimdiden küçük resimden de anlayacağınız kadarıyla bayağı bir aldım. Almaya da devam edeceğim ve nasıl alınabileceğini örnekler üzerinde göstererek açıklayacağım sizlere. Bakın arkadaşlar bu şekilde aslında. Yani uydu görüntüsünden dünyayı görüyorsunuz. Dediğim gibi birebir kopyası ve burada yakınlaşıp istediğiniz yere gidip alabiliyorsunuz. Mesela İstanbul şuraya doğru yakınlaşmış olalım. Yani şu an sadece gösteriyorum. Sonrasından daha detaylı anlatacağım zaten olayı. Bu şekilde eğer o yer alınmadıysa bu şekilde işaretleyip hani seçtikten sonra bu kareler, kutucuklar şeklinde buradan alabiliyorsunuz. Şimdi ilk baştaki önemli kısmı, bunu daha sonrasında yine göreceğiz. Bu daha öncesinden BSC yani Binance ağı üzerindeydi. Binance Smart Chain.
Ama sonrasında bakın sürekli size Matic, Polygon diye bahsediyorum. Polygon ağına alındı. Neden Polygon'a geçtikleri, bunun sebepleri burada daha büyük bir komünitesi var. Aynı zamanda ölçeklendirilebilir, büyütülebilir. Aynı zamanda user friendly, yani insanlar bunu rahatça, kolayca kullanabiliyor. Ha bir de güzel yanlarından bir tanesi kesintileri çok az ve çok hızlı. Yani bir anda gönderdiğinizde işler hallolmuş oluyor arkadaşlar. Onun dışında bu projeyi zaten bayağı bir inceledim ben. Hani artılarını eksilerini her şeye bakarak diğer projelerde de yaptığım gibi. Burada Yahoo Finance'te direkt makaleleri var büyük yerlerde. Hepsine girmeyeceğiz. Ben daha başlık başlık bahsedeceğim çünkü çok konumuz var üstünden geçecek. Bakın bunun dışında Bitcoinist sitesinde var direkt. Onun dışında financialpost.com'da var. Next Earth'le alakalı. Yani birçok yerde bahsedilmiş anlayacağınız gibi. Yine genelde projelerde takımla alakalı konuşuyorum. Anonim olduğu zaman biraz daha uzak durmak lazım. Yani yine girebilirsiniz ama risk iştahınız yüksekse girebilirsiniz diye söylüyorum. Şimdi bunların takımına baktığımız zaman Next Earth'te bakıyorsunuz burada Meet Our Team, yani hepsinin isim, soyisim, açıklamaları dahilinde hepsi var. Yani LinkedIn'lerine de zaten buradan gidebiliyorsunuz. Hepsini araştırıp bulabilirsiniz. CEO'sundan satış elemanlarına, programcılarına, yani hepsini burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz projeler olduğu zaman biraz daha ilgimi çekiyor. Hani bunlara bir tık daha fazla güvenle girilebiliyor. Öyle söyleyebilirim. Ki ben de aldım zaten birçok yer. Şuradan aslında göstereyim. My Land kısmına gittiğiniz zaman aplikasyonda bakın görebiliyorsunuz. Birkaç yer şimdiden aldım. Beraber de alacağız. Bunun ne demek olduğunu açıklayacağım videonun sonlarına doğru. Başlığı Land Art diye geçiyor ama bundan bahsedeceğiz zaten ilerleyen zamanlarda. Şimdi geri dönüyorum şöyle. Bakın sosyal medyada da fena değiller. Twitter'ın üzerinde 35 bin üzerinde zaten takipçileri var. Telegram'da biraz daha geliştiriyorlar kendilerini gördüğüm kadarıyla ama sosyal medyada bayağı bir alanda varlar. Yani YouTube dahil varlar. Discord'ları da var aynı şekilde. Diğer birkaç bilgisini vermek gerekirse şurada bakalım. Zaten direkt ana sayfada var. Bakın Next Earth Metaverse Stats, yani istatistikleri diye geçiyor. Ben bunu araştırma yaparken yaklaşık 1-1,5 ay önce zaten denk gelmiştim buna. Burada NFT minted, yani yaratılan NFT'ler 90-80 bin civarıydı. Ben videolarını vesaire gördüğüm zaman diğer insanların yaptığı. Şu an 345 binin üzerinde. Yani 350 bine hatta daha fazlasına geçmek üzere. Burada küçük komisyonlarla çalışıyorlar. Bu tam olarak ondan bahsediyor. %5'lik komisyonlarla çalışıyorlar. Bir de charity pool var. Bu önemli bir adımı. Aslında o adımlardan size bahsedeyim. Yani bu şirket neden var? 4 tane ana adım üzerinde devam ediyorlar. Bunlar nelerdir yani onlardan bahsedeyim. Ama ona geçmeden önce size bir soru sorayım. Buradan yer aldıysanız ya da alacaksanız bunlar neler olabilir? YouTube videosunun aşağısına yorum yaparsanız ve görüşmüş tartışmış oluruz. Nedenlerini de yazabilirsiniz istiyorsanız. Yani güzel bir sinerji yaratmış oluruz arkadaşlar orada. Şimdi bu 4 nedenden bahsedersek ne yapmayı planlıyorlar? İlk başta kurduklarında, yani bu yer açıldığı zaman bir ekonomisi olacak arkadaşlar buranın. Ve burada DeFi kullanabileceksiniz. Yani staking yapabileceksiniz. Zaten 1000 kutuluk, 1000 dönümlük de diyebilirsiniz ona. Bir yer aldığınızda Bunu sonrasında stakelemek için ve onların coin'ini kazanmak için kullanabilirsiniz. Daha coin'leri ortada yok. Hani yavaş yavaş gelişiyor. Bakın burada da yazıyor zaten. We proudly announce that we are preparing for our token launch. Yani tokenları çıkacak. Count me in'e tıkladığınız zaman buraya e-mailinizi verip hani bilgi almak için onları takip edebilirsiniz. Onlar size e-mail atacaklar. Bilgi e-maili. İkinci adım olarak ekonomisi gelişecek. Yani bu NFT'ler artık kullanılabilir hale gelecek ve DAO yöntemi kullanacaklar. Yani insanlar oy vererek bu şirketin gidişatını, adımlarını belirleyecekler. Üçüncüsü arkadaşlar, bir avatarınız olacak. Artık bir Metaverse dünyası olacak ve daha da büyüdüğü zaman daha fazla şirketin ilgisini çekecek. İşte olaylar zaten burada daha güzel hale geliyor. Siz buradan yer alıyorsunuz ama buna şirketler gelmeye başladığı zaman o yeri belki sizden isteyecekler. Satın almak. Özellikle zaten iyi, bilinen, çok kullanılan merkezi yerleri ya da onların yanındakileri almanız lazım ki onlardan birkaçını yaptım, sizlere göstereceğim. Almanız lazım ki sonrasından bunlar belki reklam için kullanılabilir. Şu yanda verdiğim reklam gibi düşünün. Bunlar land art diye geçiyor. Dediğim gibi bu konuya gireceğiz. Mesela buraya Tissot'un reklam verdiğini düşünün açıkçası. Ya da farklı bir şirketin ve bu yere siz sahipsiniz. Reklam olarak alabilir. Sizden burayı kiralayabilir. Yeri direkt satın alabilir. Yani bunların hepsi mümkün. Çok fazla gelip girilen bir yer olduğu zaman. Ondan da kastım şu. Bakın görüyorsunuz. Taj Mahal mesela kaç tane BNB verilerek, bundan daha önce BSC ağında demiştim, BNB verilerek alınmış. Şu an Matic'le alıp satabiliyorsunuz ki ondan da zaten bahsedeceğiz. Dördüncü adım olarak da artık yardım geliyor arkadaşlar. Şu anlık toplanan 820 bin doların üzerinde sadece yardım kuruluşlarına giden, yani çevreye duyarlı olan, buna yardım etmeye çalışan o topluluklara, yardım kuruluşlarına gidiyor bunlar diyebiliriz. Şimdi şu şekilde bakıyoruz. Bakın her bir yer satın aldığınızda, land dediği arsa aldığınızda %10'u bunun ayrılıyor. Sonrasında ikinci el, yani birinden satın aldığınızda bunun %1,5'u ayrılıyor. Yine %1,5'u resource ve product trade, yani farklı ürünler trade edildiği, alıp satıldığı zaman oluyor. Bir de %1 as tax, yani %1'de vergisi var bunun dışında. Bunların hepsi toplandığı zaman sadece yardıma gidiyor. Yardım kuruluşlarına gidiyor. Mesela bunlardan bir tanesi The Ocean Cleanup, Great Barrier Reef Foundation. Yani daha fazla çevreye, okyanuslara, dünyaya yarayabilecek bir yardım kampanyası gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani ana fikir online olarak en büyük reklamcılık şirketlerinden bir tanesi olmak ve yine bunu yaparken de en büyük çevreci şirketlerden olmak. Peki şimdi biz niye satın almalıyız? Burayı niye satın alıyor bu insanlar? Şimdi şu şekilde gidelim arkadaşlar beraber. Haritaya gelelim şu şekilde. Bakın buradan mesela özgürlük heykeli yazacağım. Yani en çok yazılanlardan bir tanesidir diye tahmin ediyorum. Ki sizlere de bir şey göstereceğim burada. Bakın özgürlük anıtımız burada. Bazı böyle resimler falan göreceksiniz. Onları anlatacağım. Bakın CryptoPunk falan var burada. Bunları nasıl yapabileceğinizi de anlatacağım zaten. Bakın şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Yani her yer neredeyse alınmış. Yani böyle küçük küçük bulabilirsiniz belki. Biraz ilerleyip dolmasını tabii bekliyorsunuz. Bakın parsel parsel hepsi kutucuk şeklinde alınmış. Yani insanlar aslında bunun farkına vardıkça daha fazla yerler almaya başlamış. Özellikle bilinen yerlerden. Peki bunu neden yapıyorlar? Şimdi şu şekilde bir örnek göstereceğim. Hatta bunu da araştırırken buldum. Mesela diyelim ki Beşiktaş Stadyumu. Yani sadece aklıma geldi. O yüzden bakıyorum. Vodafone Park diyelim. Şimdi gidiyoruz oraya doğru ve size şunu göstermeye çalışıyorum. Alınmış mı alınmamış mı diye, biliyorum bunun alındığını zaten baktığım için. Bakın şu an alınmış. Bunun alınma fiyatı 2500 dolar. Bakın şu ismi hatırlayın, tamam mı? Bunu tekrar göstereceğim sizlere. 2500 dolar. Şu anki koyduğu satış fiyatı arkadaşlar 600 bin dolar. İnsanlar sadece bunun için değil ama bunun için de alıyor. Özellikle de bilinen yerleri alıyor. Yani yanındaki belki çok fazla para etmeyebilir ama orası ediyor. Şimdi dediğim gibi araştırırken buldum diyorum bunu. Bakın Kolezyum kısmına gideceğiz şimdi. Roma'ya, Kolezyum'a geldik. Yine bakıyoruz burada. Kim tarafından? <laughs> Rich Woman tarafından. Yani bilmiyorum bunlar gerçekten zengin kadınlar mı yoksa bir kişi mi değil mi bilmiyorum. Ama hesabına gittiğim zaman bayağı bir Türkiye'de alım yapılmış ve aldığı fiyat Kolezyum'u 28 bin doların üzerinde. Şu an satış fiyatı neredeyse 1.4 milyon dolar. Yani arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyorum. Neden buradan alınır sorusunun cevabı bir nevi bu diyebiliriz. Ve bunu nereden satıyor peki? Yani satmak istedi, aldığı yeri. Benim herhangi bir arsam satılık değil. Peki ben bunu satmak istediğim zaman nereden satıyorum? Bakın burada Marketplace var. Buraya gittiğiniz zaman arkadaşlar zaten burayı kendiniz de görebilirsiniz. Belli başları en önemli olanları. Buraya Marketplace dediğiniz zaman bakın Antalya Konyaaltı sahili satıyor birisi ve 1000 Matic'e satıyor. Şu an Matic 2 dolarlar civarında, 2000 dolar neredeyse yapıyor bu. Yani burayı satmak istese. Birisi 5000 Matic'e UAE Abu Dhabi Secret Land diye bir yer satıyor. Yani bu tarz yerler satılabiliyor. Gördüğünüz üzere Rockefeller Center, New York, United States. Yani gidip insanlar özel yerleri alıp aslında buralara koymuş bile. Bakın burada Yeni Sivas 4 Eylül Stadyumu var. 15.500 Matic'e satıyor. Yani insanlar gidip stadyumları alıyor, bilinen yerleri alıyor, heykelleri alıyor, çok merkezi ünlü yerleri alıyor. Bu gösterdiğim Taj Mahal örneği de oradan zaten. Rockefeller merkezini alabiliyorlar. Yani bu tarz şeyler mümkün ve burada da satabiliyorsunuz. Ama bu yeri almak isterseniz nasıl alabiliyorsunuz? Şimdi tam olarak yapmanız gereken şey şu. Öncelikle haritaya gittiniz. Hani burayı açın. İlk adımınız arkadaşlar Matic almak. Çünkü dediğim gibi Polygon ağının üzerinde artık Matic alarak buradan herhangi bir şey alabiliyorsunuz. Onu nasıl yapabilirsiniz? Binance'ı kullanıyorsunuzdur hepiniz. Orada zaten Matic satılıyor. Buradan alabilirsiniz. İkincisi MetaMask'inizin olması. Çünkü ben MetaMask kullanıyorum. Buraya bağlıyorsunuz. Trust Wallet'ta çalışıyor bildiğim kadarıyla ama MetaMask'te bilgisayar üzerinden işler çok daha rahat oluyor. Onu yapmanız. Üçüncüsü MetaMask'in üzerinde Polygon ağını kurmanız. Şimdi bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Hepinizde bu olmayabilir. Şöyle ben şuradan göstermiş olayım sizlere. Bakın bir sayfası var. Ben bu bilgileri videomun altında vereceğim. Yani oradan direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Bunları MetaMask'inize kurmanız gerekiyor. Şimdi onu hızlı bir şekilde göstereceğim size. MetaMask'inizi açıp burada Expand View diyorsunuz arkadaşlar. Dediğiniz zaman sağ üstteki resim kısmına bastığınızda Settings kısmı var. Yani ayarlar. Buraya tıklıyorsunuz. Aşağı doğru Networks yani ağlar kısmı var. Bakın burada bütün networklar var. Polygon da dahil burada. Add a Network diyorsunuz buradan. Ben de şimdi Polygon olduğu için tekrar yapmayacağım. Buraya gerekli bilgileri az önce burada gördüğünüz gibi network name, chain ID vesaire bunların hepsini yazıyorsunuz ve OK diyorsunuz. Şöyle açalım. Buradan save dediğiniz zaman Polygon ağınız kaydedilmiş oluyor. Şimdi ondan sonrasında şu şekilde bir sayfa çıkacak karşınıza.
Bakın buradan da açıyoruz tekrar. Bu şekilde. Matic orada zaten otomatik olarak yazıyor. Bu ağın ana coin'i olduğu için. Buraya Matic'i nasıl yollayabilirsiniz? Şimdi şuradaki hesabınızı Binance'e gittiğiniz zaman Matic ağını seçmeniz lazım. Bakın başka bir ağ değil. BSC ağı değil, Ethereum ağı değil. Matic Polygon ağını seçeceksiniz. O şekilde buraya yollayabilirsiniz. En düşük bildiğim kadarıyla 20 Matic yollanıyor. Daha da düşük olabilir. Binance'da başka bir yerden yollayacaksanız da buraya yolladığınız zaman burada Matic'iniz olacak ve bir şey satın alırken onu yapacaksınız. Şimdi aslında beraber gidip satın alalım. Platforma geldik. Herhangi bir yer açıldı şu an şeyde. Ben buradan gidip Ölüdeniz'den bir yer alacağım. Geçen gün bakmıştım zaten. Hani böyle plajda bir yer alacağım. Sahil diyelim. Daha rahat olsun. Hani böyle yerleri, bilinen yerleri zaten bakmanız lazım. Burada belli başlı yerler zaten alınmış. Bakın gidip birisi şey bile yapmış. Hani buraya bir şey bile koymuş. Bakın benim burada yapacağım Ölüdeniz kısmına sahilden direkt almak yerine buraya land art yapmak için hani yer kapmak gibi düşünebilirsiniz bunu. Direkt sahilde almak. Çünkü burada ben reklamcılık işinin çok daha iyi olacağını düşünüyorum ve bununla alakalı detaylı bilgiyi de birazdan vereceğim sizlere. Bakın burada herhalde şu kısma param yetecektir. Ben burayı almış olayım arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Buy now diyoruz. Burada şöyle bir olay var. Ben sizlere %5 komisyon kesecek linki aşağıda bıraktım. İstiyorsanız kullanabilirsiniz. Benim burada %5 indirimim var. Hani ben de küçük kazanmış oluyorum. Siz de kazanmış oluyorsunuz. Gördüğünüz üzere %5 kesintisi oldu. Buradan almak istediğiniz zaman 132 unit diye geçiyor. Ünite diye geçiyor. 6.22 matiklik bir yer alabiliyormuşum. Şimdi cüzdanımda da biraz olması lazım kesintiler için. Okey diyoruz bunlara. Buy now diyoruz arkadaşlar. MetaMask'i bağladığımız zaman şimdi transaction yani işlem gerçekleşiyor bakın MetaMask üzerinden. Belli bir matic kesintisi de olacak. Onu da düşünerek yapın yani. Confirm diyorsunuz ve buradan işlem gerçekleştiği zaman onay alınıyor. Alındığı zaman zaten sağ aşağıda yazıyor. Birazdan yazmış olacak. Evet, yerimiz alındı. Ben buradan yeri aldım arkadaşlar. Ölüdeniz'de daha önceden gittiğim çok güzel bir yerin sahilinde de direkt yeri kapatmış oldum. Buradan gidip herhangi bir land art yani sanat yapabilirim arkadaşlar burada. Şimdi My Land kısmına gidiyoruz. Benim burada bayağı bir landim oldu aslında. Şimdi öncelikle aldığım yerler Fransa'dan böyle 10-20 binalık bir yer aldım. Gayet güzel. Şimdi bu Paris'te Eyfel Kulesi'ne yakın bir yer. Aslında her yeri alamıyorsunuz tabii, bütün Paris dolu olduğu için. Buradan gidip yer aldım. Ne olur ne olmaz diye durması açısından. Bakın üzerine tıkladığım zaman şunu da görüyorum. Şu andan itibaren yani ilk alınma anından itibaren %598 kazanç sağlamış. Yani bu şekilde düşünebilirsin. Çünkü ilk başta alınan miktar 0.1 USDT. O yüzden bu kadar şu anlık değer kazanmış. Şimdi geri dönelim şöyle bir. Az önce Ölüdeniz'deki yeri de aldım. Burayı da görebiliyorsunuz. Buraya sonradan bir şeyler yapacağım. Daha önceden yaptığımı da size göstereceğim. Şimdi Google in Manhattan diyor. Tekrar şöyle gidelim. Size onu göstermek istiyorum. Diyelim ki Özgürlük heykeli. Bakın Özgürlük heykeline geldiğimiz zaman etrafta bayağı bir sanat böyle göreceğiz. Onları ben şöyle aşağı doğru size göstermiş olayım. Bu land art dediğimiz şeyler bu. Buralar çok bilindik yerler. Bakın az önce size gösterdiğim Tissot. Yani burada bir reklam söz konusu.
Görebiliyorsunuz. Burada bir güzel sanatlar yapılmış gerçekten. Şimdi size benim yerimi gösteriyorum. Batman'in hemen yanında bir tane yer aldım ben. Gördüğünüz üzere buradan bir yer kapatmış oldum. Bakalım ileride reklam için kullanabilirsek güzel şeyler olabilir buradan. Peki burada demeye çalıştığım şey nedir? Sizleri şimdi Land Art kısmına alacağım ve onun ne demek olduğunu açıklayacağım. Yani şu resimlerin nasıl yapılabileceğini ve tam olarak ne demek olduğunu sizlere açıklamış olayım. Bakın buradan gidip My Land Art kısmına gidebiliyorsunuz. Burada gördüğümüz şeyler Google in Manhattan diye yazmışım. Bu da hemen aşağısı. Tam böyle uymadığı için aşağısını da alıp orayı da düzenledim gördüğünüz üzere. Tıkladığımız zaman şunu göreceğiz. Bakın burada gidip ben Edit Land Art yapabiliyorum. Yani buradan gidip istediğinizi yapabiliyorsunuz. Ama bunun için dışarıda bir yer almanız lazım. Yani ya denizde almanız lazım ya da çok merkezi olmayan yerde aldığınız zaman kara parçasında da bu resmi yapabiliyorsunuz. Peki neden? Bu bir NFT arkadaşlar. Ben bu NFT'yi gidip satabilirim. Şu an bunu yayınlamadım ama. Hani bu yayınlanmamış hali. Bunu satabilirim. İstediğiniz gibi buradan renk vesaire ekleyebiliyorsunuz. Bakın burada çubukları var, işte kalemi vesaire var. Ben şu an Google'ın resmini yaptım. Bu sadece bir örnektir sizlere gösterebilmek için. Peki neden? Şimdi şunu diyelim. Biz burayı açtığımız zaman, hani reklamcılık dedim ya, büyük bir şirket olmak istiyorlar bu konuda Metaverse'te. İlk gittiğimiz yerler neler oldu? Benim işte Roma oldu, Eyfel Kulesi oldu ya da Türkiye'de işte İstanbul oldu. İstanbul'a gidiyorsunuz, Boğaz'a gidiyorsunuz vesaire. Buraya yeterince insan gelirse, milyonlardan bahsediyoruz. Bu yerleri araştırmak, buralardan bir şeyler almak, hani çünkü araştırıyorsunuz sonuçta iyi yerleri bulabilmek için. Bu milyonların ilgisini çekerse şirketlerin de ilgisini çekecektir. Şirketler buraya reklam vermek isteyecektir. Burayı siz zaten parsellemiş olacaksınız, arsayı almış olacaksınız. Yani onlar size şunu diyebilir. Git buraya Land Art'a benim işte şeyimi yap, amblemimi yap, logomu yap. Ben sana aylık 10.000 dolar vereyim. Yani bütün dünya üzerinden şirketler olabilir. Ya da der ki ben o yeri satın almak istiyorum. Şu kadar para. Anlaşırsak ben bu yeri senden alayım. Artık burayı ben kendi reklamım için kullanayım. Yani bu tarz şeyler mümkün olabileceği için bu şekilde land artlar hiçbir yerde de yok bu arada bu. Herhangi bir şirkette daha bunu yapanlar görmedim. Aynı zamanda benden bunu satın da alabilirler. Yani gidip sadece Google değil, herhangi birisi benden bu land art'ı satın alabilir. Yani bu şekilde arkadaşlar Metaverse zaten gittiğimiz yer fikirleri açısından çok böyle fikirleri açısından daha önce filmlerde gördüğümüz şeylerin hayata geçmesi neredeyse oluyor. Ve ben bu projeyi genel olarak iyi bulduğumdan sizlere de bahsetmek istedim. Ki bunu bir nevi Hüseyin arkadaşımız başlattı. Sizden gelen mesajları gerçekten önemsiyorum. O yüzden gidip araştırmalarımı yapıp buna göre videolar da yapabiliyorum. Yani ona da bundan bahsettiği için çok teşekkür ederim. Evet, umarım bu bölümü de yararlı bulmuşsunuzdur ve kendinize güzel yerler bulabilirsiniz. Ama unutmayın lütfen, her zamanki gibi bunda da bir risk var. Bunun bilincinde bunu göze alarak yaparsanız yatırımınızı, bir şey alırsanız buradan çok daha iyi olacaktır. Ben yine dediğim gibi %5 indirimli linki bu videonun aşağısına koyuyorum. Eğer kullanmak isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Ve her zamanki gibi bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Twitter ve Telegram'ım da var. Oradan da beni hızlı bilgiler için takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.